Bak zaten birçok sanatçı ölümünden sonra kıymete binmiş.
Yani ölmemiz mi gerek?
Alo.
Onun için sizin ölmenize gerek yok. Biz öyle bir şey istemiyoruz. Öyle bir şey istenmez de. Ama yani ben her şeyin bir kadersizliği ya da bir çıkmazı ya da bir problemi
İnsan işte şanssızlık.
Bir pazar lazım bize, pazar.
vardır. Ha, burada sizin az önce söylediğimiz gibi balık tutmayı öğreniyorsunuz. Bundan haz alıyorsunuz. Yaptığınızdan mutlu oluyorsunuz.
Mutlu oluyoruz ama şu anda yani
Anlatabildim mi? Yani şu anda ha ondan sonra ekstra mutluluklar için de kendinizin çaba göstermesi lazım diye düşünüyoruz.
Ama
Ha biz yine de bir metodoloji ürettiniz. Ürettiğiniz o metodoloji çok rentable, çok güzel bir şeyse bu esnada da bize düşen bir şey varsa biz elimizden geleni yaparız.
hani siz diyor bir şeyler şey yapın, biz diyor yardımcı olalım.
Şu anda biz yaptık. Yani eğer aklına gelse Meryem hocamın zaten söyler değil mi Meryem hocam? Biz de hemen yeter ki yapacak bir şey olsun.
Biz düşünelim o zaman.
zaten ben buraya geldiğimde fırçanın ne olduğunu bile bilmiyordum. Tuvalin ne olduğunu bile bilmiyordum. Yani Meryem hocam sayesinde şu anda çok yani çok güzel değil de yavaş yavaş başarıyoruz. Ama bir de satabilsek bu bizim için daha iyi olacak.
Yani bir yapabilelim de ondan sonra düşünürüz.
Ne diyor bakın? Bana bir harf
Yani,
Harp öğretenin kırk yıl kölesi olurum demiş Hazreti Ali.
öğretenin eğitimi bundan daha güzel tarif edecek bir söz bilmiyorum yani ben.
Evet.
Ya Allah'ım da ilk emri oku zaten.
Evet.
Öyle değil mi?
Başkanım en büyük yaptığınız ne biliyor musun? Meryem Hoca'yı kazandırdınız ya.
evet, vallahi öyle.
En güzeli o, ben size söyleyeyim. Şurada bir kurs açsa dışarıda bize de şu aylık dese çeker gider. Buranın on katı kazanır.
Vallahi gideriz.
Ben size söyleyeyim.
Evet.
Şu kadar şey, bu kadar idealist bir insana az rast geldi.
Vallahi bulunmaz.
Gerçekten idealist. Bunu bize
Ben Arzu hocamı da çok
Yani bunu yüzüne falan söylemiyoruz.
kazandırdınız ya, size teşekkür ederim. O önemli. Heh, heh, evet.
Hani hocamız burada diye gerçekten biz aramızda konuşuyoruz bunu.
Evet. Çünkü geçen yılda biliyorsun buradayım ya, idealist bir hoca.
Siz de buradasınız, biz de bunu anlatmaya çalışıyoruz.
Hayır, biz bu noktada bakın size bir daha anlatmama gerek yok.
An hayır hayır, şey yapmayın, yorulmayın.
Siz gayet akıllı insanlarsınız. Anlatabildim mi?